Neyse, evet. Minecraft Skibidi Tuvalet moduna tekrardan güncelleme geldi. Şu an onu çekeceğim. Videonun sonunda nasıl güncelleyeceğinizi göstereceğim de. Oğlum yuh. Arkadaşlar yuh diyecek bir şey de yok. Çok fazla gelmedi ya. Mesela bakın. Yok oğlum, bu Titan T V Man çok kastırıyor. Arkadaşlar Titan T V Man videoda koymayacağım çünkü aşırı kastırıyor. Yani o yüzden. Titan T V Man'de aslında çok değişiklik yok ya. Sadece kılıcı değişti, o kadar. Çok bir şey yok yani. O, o zaman bakalım. Arkadaşlar bu bayağı güzel. Yeni geldi bu. Bu çok güzel. Bakın şimdi. Allah, dur, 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 dur. Evet arkadaşlar, bakın yeni geldi. Böyle bir şey. Çok güzel ya. Havalı. Injured işte hasar, hasarlı Titan Speakerman upgrade. Garip bir şey. Hem hasarlı hem de upgrade'li. Bir de Titan, arkadaşlar Titan Speakerman'ler değişti. Böyle artık hoparlörleri böyle oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu öldürdüm. Arkadaşlar belki diğerlerini biraz uzakta gösterebilirim. Çünkü blokları kırıyorlar. Sandığımı kırarlarsa çok sinirlenirim. Evet, kesinlikle çok sinirlenirim. Arkadaşlar Titan kameramanın görünüşü değişti. Hem blaster hem çekici. Geliyor bakın. Of. Bakın böyle. Blaster'ı ve çekici. Bir de kamerası değişmiş. Evet, görmüş olduğunuz gibi değişmiş. Jetpack falan. Bayağı değişmiş yani. Bir değişim görmediyseniz önceki videodan bakabilirsiniz. Çok şeydi bu. Havalı olmuş bu arada ha, güzel. Ben evet öldürdüm. Az önce öldürdüm. Şimdi <sighs> Impactor. Arkadaşlar bu duvarları kırıyor. Bu her yeri kırıyor. Bu hıyar var ya. Her şeyi kırıyor. Her şeyi. Bir dakika oğlum, yeri unuturuz. Arkadaşlar toprak kazdım ki. Bilerek kazdım bunu aslında. Bilerek değil de yani. İyi olmuş kazmam. Yeri görebilirdim tekrardan. Evet, böyle bir şey. Bu yeni geldi arkadaşlar. Yoktu bu. Yoktu işte. Kabul edin. <laughs> Yok, şaka şaka. Evet, vuruşları falan biraz garip ses çıkarıyor. Göstereyim. Ses çıkarmıyor şu an. Neyse, onu sonradan gösterebilirim. Allah dur lan, kill üç. Heh, öldü. Şimdi Astro Impactor. Infector diye bu arada, Impactor. <laughs> Evet. Tuvaletler kaldı. Arkadaşlar G-Man tuvalet çok değişmedi ya. Sadece ölüm şekli ve biraz şey değişti. Allah.
Görmüş olduğunuz gibi çok bir şey değişmedi. Oh, oh, abim benim ya. Çok havalı ha. Ölüm animasyonu var bir de. Vuruşu falan değişmedi. Hepsi aynı. Evet bakın ölü, ölüm şekli. Evet. Evet burada o hareketi yapıyor ve gidiyor. Anladınız siz o hareketi. Gördüğünüz gibi ölüm animasyonu var. Juggernaut'a bir şey daha eklendi. Nasıl diyeceğim? Öldürünce hani bir tane daha şey oluyor ya, o işte. Ya nasıl anlatacağım şimdi? Juggernaut aslında bir yeri kırmıyor o yüzden. Yok, kırıyor muydu lan? Kırıyordu ya. Ha, kırmaz ki ama. Etrafta kimse yok çünkü. Tamam ya, ben de korktum. Bazı asteroidler ama boş yere sıkıyor. Her yeri patlatıyor. Neyse boş konuşmayalım. Ha, faz iki. Evet, bir faz daha var. Hıyar ya. Gördüğünüz gibi. Bir daha öldüreceğim şimdi bunu. Ve artık ölüm animasyonu var. Kaçıyor. Jugger şey gibi G-Man. Bir de G-Man Phase altı ve hmm, Juggernaut'u aynı anda koyduğunuzda Juggernaut ölürse o da ölüyor. Diğeri. Öyle garip bir şey yapmışlar. As arkadaşlar Astro Commander koyduğumda yanında Astro Kariyer de geliyor artık. Bakın Allah belanı. Hemen kileye hemen. Kileye çekelim hemen. Boş yere saldırıyor bu hıyarlar. Yok, saldırmıyorlarmış. Keşke ayrı olsaymış ya. Beraberle gelenler farklı olsaymış. Evet bittiler. Bir dakika lan, ne ara bitti oğlum? Hızlı bitti. Evet şimdi bu an çok güzel arkadaşlar. Kontrol etme kumandası geldi. Şimdi inanmayacaksınız ama bakın Titan Upgrade Titan kameraman koydum. Bu, bu Titan'ı ama arkadaşlar sadece bunları kontrol edebiliyoruz sadece. O kötü olmuş. İş sadece denerseniz olmuyor da. Tamam arkadaşlar basıyorsunuz böyle oluyor. Ondan sonra işte kontrol Titan diyor. Elinizdeki her şey gidiyor ama o kötü. Bakın kontrol ediyorum. Range attack. Blaster'ından ateş ediyor. Allah. Ana benim şimdi tüm envanterimdeki her şey gitti. Ana. Ana. Ay kendimize ateş edebiliyoruz ara sıra arkadaşlar. Evet böyle. Şa Shield. Korunuyorsunuz arkadaşlar. O vardı ya o işte. Tamam şimdi. Core attack. Oğlum bu ne lan? Kaldı bu böyle arkadaş. Evet. Korunan lazer atıyor. Fly. Uçuyor. Stop fly. Uçmayı durduruyor. Atak bir. Ay, atak üç.
Atak iki. Atak bir. Vuruyor. İşte böyle. Diğerleri de böyle arkadaşlar. Ama sadece o sandık koydukları şey yapıyor. Arkadaşlar daha çok bir şey gelmedi. Sadece bunlar geldi. Bir de bakayım daha ne gelmişti ya. Yok lan daha hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar ben biraz gezineyim bakayım. Bakayım ben biraz. Evet ya. Çok bir şey gelmemiş aslında. Arkadaşlar bunu koyayım mı? Arkadaşlar yeni güncellemede artık bunu öldürebiliyoruz diye biliyordum da. Koyacağım bir. Öldüremiyorsak aha o zaman bittik. Büyük ihtimal öldüremiyoruz ya. Değil mi? Arkadaşlar bunu hatırladığımız diğer videoda ölümsüzdü bu arkadaşlar, ölmüyordu. Oğlum ben de ne kadar çok konuşuyorum ya. Tamam. Ya de ta, zaman tanrısını öldüremezsin. Yürü git lan, sen tanrı falan değilsin. Sana gıcık oldum ha. Arkadaşlar video bu kadar da o kılıcı ee, neyse. Oğlum sırtı falan bu değişmiş ya bunun görünüşü. Harbiden değişmiş ha bu. Ölümsüz. Zaten ölümsüz değil de. Neyse. Zırvalamayı keselim. Bay bay.